Herkese merhaba. Yeni bir Osmanlı arşiv belgeleri okumalarında daha birlikteyiz. Karşımızda gördüğümüz belge Mühimme defterlerinden bir hüküm. Hemen okumaya başlayalım. Şu üst kısmı daha sonra okuyacağız. Önce belgemizi, hükmümüzü okuyalım. Cezayir'i Garp Beyler Beyisine varınca yol üzerinde olan beylere ve kadılara hüküm ki Françe elçisi Südde-i Saadetime arzuhal gönderip Françe vilayeti sınırında Cezayir-i Garp tarafından bazı levendat gemi ve esbab ve Adem garet idüp zulm u teaddi eylemişler deyu bildirdiği ecilden buyurdum ki. Burada garet yağma demek. Hükmü şerifim vardıkta göresin. Anun gibi, yani onun gibi levandat garet u hasaret eylediği gemi ve esbab ve ademlerinden tahtı hükümetinizde nesne bulunur ise ki Françe vilayetinde kendi hallerinde emn u eman üzere ticaret ve rençberlik iderken aldıkları zahir u mukarrer ise eğer gemileri ve eğer ademleri ve sair metaları her ne ise ahitname-i şerifim muktezasınca gereğince bir kusur, kusursuz bir şekilde bir kusur Françeli'ye teslim eyleyüp ahitname-i Hümayunuma muhalif kimesneye iş ettirmeyesin.
Eslemeyenleri següdüp, eslemek dinlemek demek. Yani dinlemeyenlerin peşine düşüp menle memnu olmayanları, memnu yasaklı demek. İsimleri ve resimleriyle yazıp südde-i saadetime arz eyleyesin. Şimdi üst taraftaki kaydı okuyalım. Yazıldı. Françe Dragomanı Zafi Badisti'ye, yani bu özel isim olduğu için Zafi Badisti okunabilir gibi geldi bana. Badisti'ye verildi. Fi 15 Safer sene 973. Hükmümüzü kısaca özetleyelim. Fransa elçisinin Divan-ı Hümayun'a bir arzı var. Arada ahitname olmasına rağmen, yani Osmanlı Devleti Fransa'ya ahitname vermesine rağmen Cezayir Garp ocağından bazı gemilerin Fransız kıyılarında, öyle anlaşılıyor, Fransız kıyılarında bu olayların gerçekleştiği anlaşılıyor. Kıyılarda Fransız gemilerine saldırdığı, onların mallarını ele geçirdiği, adamlarını esir ettiği bildiriliyor ve elçi de bu durumun düzeltilmesini istiyor Osmanlı merkezinden. Bu konuyla ilgili de Cezayir Garp Beylerbeyisi'ne ve civardaki kadılara bu hüküm gönderiliyor. Arada ahitname var. Ahitnameye ihtilaf gösterecek şekilde, muhalefet edilecek şekilde davranılmasın diyor. Bir sonraki arşiv belgesi okumasında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.